Şimdi Samsun'da gerçekten güzel işler yapan bazı belediyeler var. Bunlardan bir tanesi de gözden çok uzak, Samsun'un belki de en uzak ilçesi diyebiliriz. Yani Sinop tarafından en uç ilçemiz Yakakent ilçemiz.
Evet.
Yakakent Belediyesi hem bu pandemi sürecinde koronavirüsle mücadele kapsamında hem de diğer ilçeye kazandırılması gereken projeler anlamında küçük bir ilçe, nüfusu da çok az aslında, geliri de aslında çok az, bir maddi bir gücü de yok ama helal olsun, çok güzel işler yapıyor.
Evet.
Hani hep eleştiriyoruz belediyeleri, hep böyle yaptıkları hataları söylüyoruz ama güzel işler olunca da güzel iş yapıyor bu başkan dememiz lazım.
Ben de gerçekten Sayın Hüseyin Kıyma'yı takip ediyorum Yakakent'te yaptıklarıyla ilgili.
Evet.
Yani bu bana şunu gösteriyor. Gerçekten maddiyat veya işte bir kaynak, parasal bir kaynak her şeyi çözmüyor. Asıl liderlik işi çözen, asıl liderlik bir kuruma katma değer kazandıran en büyük unsur. Sayın Hüseyin Kıyma'ya gerçekten ben de tebriklerimi naçizane arz ediyorum. Çok önemli işler yapıyor. Yani ben de sonradan tanıdım ve sonradan yaptıklarına şahit olma imkanım oldu. Bu ikinci dönemi bildiğim kadarıyla Sayın Hüseyin Kıyma'nın. Çok güzel çalışmaları var, çok güzel başarılı işleri var. İşte burada bu liderlik gerçekten sonuçlarını vermiş ve birlikte yaşadığı tüm insanlara çok faydalı sonuçlar doğurmuş. Ben de Hüseyin Kıyma'ya naçizane teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet. Şimdi mesela ilçede doğalgaz ilçeye geldi. Yakakent'e doğalgaz geldi.
Evet.
Aslında bundan belki de Yakakentlerin bile haberi yok. Neden biliyor musunuz? Doğalgaz firması bir şekilde orayı kazıyor. Doğalgaz borularını döşüyor. Yakakent Belediyesi de hemen ardından vatandaş hiç onun sıkıntısını yaşamıyor. Ardından hemen kapatıyor. İşte ertesi gün veya o gün sabah adam işine gitmiştir. Akşam mahallesine döndüğünde tekrar kapatılmış bir yer görüyor. Belki yani o anlamda gerçekten Yakakentlilerin ilçeye doğalgazın döşendiğinden haberi bile olmayabilir.
Evet, ilginç.
Firmayı da çok sıkıştırıyor erken bitirmesi yönünde.
Evet.
İnşallah yani geçtiğimiz günlerde görüştük bu konuyu. Yıl sonuna doğru yani 2021'e girmeden vermeleri konusunda bastırıyor. İnşallah firma da yetiştirebilirse Yakakentliler 2021 yılının başlarında doğalgaz kullanmaya başlayacaklar evlerinde.
İnşallah.
Ve turizm projeleri var, çok güzel. Yakakent aslında hem bir balıkçı kenti hem de bir turizm kenti.
Evet.
Doğasıyla çok güzel doğal alanları var. Turizme yönelik de birçok projesi var. Onlar da ayrıca bir programda yine işleriz diyelim.
Evet.
Yakakent Belediye Başkanı Hüseyin Kıyma'ya çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz deyip bu konuyu da
Evet.